Evet arkadaşlar, bugün sizinle ee, bus simülatör oynayacağız. Oyunumuza hemen başlıyoruz. Arkadaşlar videolar çok gelmişti. Ee, az şey olduğu için ben fazla yap- yapamadım. Arkadaşlar. Arkadaşlar zaten e, rahat oyundayım ben. Hemen devam ediyoruz. E, arkadaşlar video gelirse beni mutlu edersiniz. Neden? Çünkü az yani video diyorum, beğenme, abone. Çünkü bir abonemiz var daha yeni kurdum kanalı. İlk ta, ikinci videom. Onun için arkadaşlar sizden abone ve beğenmeyi çok istiyorum. Beni çok mutlu edersiniz. Kanalıma da saygı gösterirsiniz. Daha çok video gelmesi sağlamak için bunları yapmanız zorundasınız. Arkadaşlar öncelikle hemen sabaha açıyoruz. Rome'ye basıyoruz. Hemen başlıyoruz oyunumuza. Arkadaşlar zaten e, böyle paralar e, çok vardı. Onun için özür dilerim. Devam ediyorum. Buradan start. Şuradan. Heh. Arkadaşlar zaten e, bir de çıkıyoruz. Ya bu ne lan böyle? Arkadaşlar şöyle bir dönelim. Ya arkadaşlar gerçekten oyun çok kastığı için e, özür dilerim bundan. Aman. Vitesi iki yaptık. Aferin. Arkadaşlar ya gerçekten lan bir çık, ne olmuyor?
Oo. Şöyle. Dön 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 dön. Aferin. Of o Allah. Uf. Arkadaşlar beş dakikaya ben şundan şarkı açayım, daha iyi olur. Arkadaşlar geldim ve devam ediyoruz videomuza. Şarkıyı açtım, hemen şuradan beş dakika aç. Arkadaşlar bir sorun oldu, özür dilerim. Tekrar başlamak zorunda kaldım oyuna. Arkadaşlar çok az zamanım kaldığı için e, videoyu hemen e, bitirmek zorundayım. Hemen bir durağa in, duraktan iki kilometre indikten sonra videoyu sonlandıracağım arkadaşlar. Arkadaşlar zaten hastayım. E, okullardan dolayı video çekemiyorum. Onun için e, çok üzülmeyin. Ondan dolayı yapamıyoruz işte. Oha. E, siktir lan kepek. İyi araba kullanamıyorum Allah aşkına ya. Otobüse bak. Onun otobüsüne bak, bizim otobüse bak. Neyse arkadaşlar buradan bir şöyle bir iki kilometre sürelim. Hemen şuradan şifreyi bir yazalım. Tamamdır.
Aa çık ya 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 şa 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 tren geliyor ya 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 ya. Biz şuradan kaçalım bari. Hop abi anam. Şuraya çekelim bari. Biraz başımdan anasını satacağım. Abi bak bir şey demiyorum. Delirtmeyin lan beni. Of, sıkıldım ya. Arkadaşlar şu videoyu da şuraya alalım. Video görüntüsünü şuraya alayım. Aynı yerine. Tamamdır arkadaşlar. Hay senin ananın tövbe tövbe. Niye gitmiyor lan bu buradan? Ya ulan senin. Ay. Şuradan kaçalım. Ha şöyle. Bu kadar basittir. Hı. Neyse arkadaşlar biz e, böyle gidecek. Birazcık sıkıntılı video oldu ama siz bunu e, aklınıza takmayın. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hepinize görüşmek üzere dilerim.